Bütçe sermayeye değil, emekçiye değil, emekçiye bütçe.
Maaşlarımızın yattığı bankanın biz sağlık emekçilerine düşük bir ücret önerdiğini öğrendik. Banka bizlerden yeterince kazanamamaktan şikayetçi. Ancak emeklilerin promosyonu iptal edilirken sadece kalan süreye dair ücreti hesaplayıp düşen aynı banka bizlerden fesih için en başta aldığımız paradan daha fazlasını talep ediyor. Demek ki bizleri istemiyor. Eğer ki bizleri tatmin edecek bir promosyon önerilmezse bizler de önerilene kadar bu bankada bakiye bulundurmamaya, bankanın ürünlerini kullanmamaya, eksi hesap, kredi kartı gibi ürünleri bu bankadan kullanmamaya çağrı yaparız. İl Sağlık Müdürlüğü'ne çağrımızdır. Başka bir ilde yapıldığı gibi gerekirse canlı yayınlanan süreçler istiyoruz. Madem ki bu bankayla olmuyor, Ocak ayında zamlı alınacak maaşlarla tekrar süreç başlatılsın. Tüm bankaların katılımı sağlansın. Bankanın bizden zamlı istediği, verdiğinden daha fazla olan fesih cezasını hukuki süreçlere taşıyın. Eğer siz taşımazsanız o ücret bizden alındığında biz taşıyacağız.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Biz sağlık emekçileri gerekirse maaşımızı her ay buraya gelerek elden almaya da razıyız. Bankalar bizim alın terimiz üzerinden kar elde edecek, bu kardan bir kısmını bizleri tutmak için vermek söz konusu olduğunda ise geri duracaksa bankalarla ilişkimizi keselim. Emeklilerin maaşlarına oranla aldıkları promosyondan aşağısını kabul etmiyoruz. Tüm sürecin şeffaf, sağlık emekçilerinin katılımıyla yapılmasını istiyoruz. Enflasyon artık madem gerçeğimiz, enflasyona oranla 6 ayda bir düzenleme yapılmasını istiyoruz. Enflasyon göz önünde bulundurularak 2 yıldan daha uzun sözleşme yapılmasını istemiyoruz. Gerekirse ücretlerimizi elden almaya razıyız. O zaman bakalım bankalar bizleri halen istemeyecek mi? Emeğimizin karşılığını alana kadar susmadık, susmayacağız.